Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Dediğim gibi beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Abone ol yazısına bastıktan sonra da zil butonu çıkacak. Zil butonuna da basıp aktif hale getirirse sizler için yüklediğim bütün modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün de çok güzel tığ oyası modelimiz var arkadaşlar. Çıtı pıtı tığ oyası modelimiz hem kolay hem de çok güzel. İğne oyasından bakıp sizler için tasarladım. Tığ oyasına çevirdim. Modelimiz çok güzel oldu. Ben iki tanesini yaptım. Bir tanesini de inşallah sizlerle birlikte yapacağız. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Sonra da biz sizlerle birlikte yapımına geçelim. Ben hemen şuradaki ilmeğimi alıp modelimi göstereyim arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz. Dediğim gibi iğne oyasıydı. Sizler için tığ oyasına çevirdim. İğne oyasında mavi ile beyaz yapılmıştı arkadaşlar. Ben mavi ile sarı yaptım. Renkleri de çok güzel oldu. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Evet, biz hemen iplerimizi şöyle bırakalım. Hemen modelimizin alt tarafını yapalım. Sonra da üst tarafına geçelim. Arasına da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane tığ atladım arkadaşlar. 2 tanesi modelimizin alt tarafına gidiyor. Arada 7 tane kalıyor. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Önce alt tarafını yapalım. Sonra da isterseniz önce motifimizi yapalım arkadaşlar. Daha sonra da alt tarafını yapıp ekleriz. Evet, biz önce şöyle bırakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip motifimizden başlayalım. Önce tığımızı, ipimizi sabitleyelim. Tamam, önce ipimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane zincir çektim. 15 tane zincir çektikten sonra tekrardan ilk başlangıç noktasına batacağım. Buraya küçük bir halka yapacağız. Başlangıç noktasına battık. Evet, birleştirdim ve oraya şöyle küçük bir halka yaptım. Yaptıktan sonra bir tane de zincir çektim. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi biraz uzattım. Halkanın içine giriyorum. Şöyle zincirler çektik, bir halka yaptık arkadaşlar.
İlmeğimi biraz uzattım. Arkadaşlar tahminen uzatabilirsiniz. Halkanın içine girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. 2. Şöyle tutuyorum parmağımla arkadaşlar, ilmeklerimi kaçmasın. Tekrardan ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. 3. Tekrardan aynı halkanın içine girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. 4. Tekrardan girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. 5. Tığımda 5 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Şuradan ipimi tutup tekrardan tığıma ipimi aldım ve hepsinden geçirdim. İpimi katına aldım arkadaşlar. Hepsinden geçirdim ve tepesini kapattım. Bir tane de zincir çektim. Burada ipimizi kıralım arkadaşlar. Yine oyasında öyleydi. İpimizi kıralım. Makasla koparmayalım çünkü elimizle kopardıktan sonra buradaki düğüm çok daha da sıkı oluyor. Sıkı oluyor arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bırakalım. Tekrardan mavi ipimizi alalım. İki tane yaprağımız mavi. Evet. Şöyle tekrardan tığıma ipimi sabitledim. Halkamı aldım. Tekrardan giriyorum halkanın içine arkadaşlar. Oraya ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra ilmeğimi uzatıyorum tekrardan. Aynı boyutta olsun arkadaşlar. Şöyle tahminle uzatabilirsiniz. Uzattım. Tekrardan halkanın içine girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. 2. İşlem aynı. 3. 4 ve 5. Tekrardan 5 tane ilmek yaptım arkadaşlar. Tutuyorum ve hepsini bir aldım. Tepesine bir tane zincir. Tekrardan iki tane zincir ve ipimizi kırıyoruz. Tekrardan ipimi kırdım. Şöyle ikinci yaprağımı yaptım arkadaşlar. İkinci yaprağımızı yaptık. Sarı ipimizi alalım. Modelimiz çok kolay hem de zevkli arkadaşlar. İnsan yaptıkça yapası geliyor. Çok hoş. Evet, şöyle tığıma tekrardan ipimi sabitledim. Modelimi aldım. Tekrardan halkanın içine giriyorum. Ve kapattım. İlmeğimi uzattım. Tekrardan girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. 2. Girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. 3. Tekrardan girip ilmek aldım. 4. Bir tane daha ve 5. 5 tane ilmeğim oldu. Tekrardan şöyle tutuyorum ve hepsini bir aldım. Bir tane zincir ve iki tane zincir ipimizi kıralım.
Şuradaki ipimiz çok fazla uzun oldu, onu alalım. Böyle perişan olduğuna bakmayın arkadaşlar. Daha sonra toparlayacağız. Modelimiz çok hoş oluyor. Evet. Şimdi tekrardan mavi yaprağımızı yapalım. Tamam, tekrardan ipimi sabitledim. Halkamı aldım. Şöyle tekrardan içine girdim. Oraya ipimi sabitleyeceğim de sabitleyemedim arkadaşlar. Şöyle diğer yaprağımın üstüne geldi. Evet. Tekrardan halkanın içine girdim ve kapattım. Tekrardan ilmek yapacağız. Şöyle ilmeğimi uzattım, tutuyorum arkadaşlar. Tekrardan içine girip halkanın ikinci ilmeğimi aldım. İşlemimiz aynı. Üçüncü ilmeğimi aldım. Dördüncü ilmeğimi aldım. Ve beşinci ilmeği aldım. Tekrardan şöyle ipimi tutuyorum ve hepsini bir aldım. Kapattım. Bir tane de zincir ve ipimizi burada kıralım. Sarı yaprağımızı da yapalım arkadaşlar. Sonra da iplerimizi yakalım. Motifimizin son haline bakacağız. Dediğim gibi böyle perişan olduğuna bakmayın. Daha sonra çok güzel oluyor. Evet, şöyle tekrardan halkanın içine giriyorum. Kapattım. Tekrardan ilmeğimi uzattım. Çok fazla uzatmayalım. Şöyle uzattım arkadaşlar. Tekrardan girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. 2. Girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğim oldu. Tekrardan hepsini bir alıyorum. Bir tane zincir, iki tane zincir ve ipimizi kıralım. Motifimizi düzeltelim ve ekleyelim. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şu arkadaki ipleri önce alalım. Dikkatlice iplerimizi, arka tarafındaki iplerimizi alalım.
Da elinizdeyken de yakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bitirdikten sonra da böyle sırayla da yakabilirsiniz. Evet, alt tarafı tamam. Şimdi üstüne geçelim. Hemen arkadaşlar şu üsttekileri de keselim. Tamamen kökünden kesmeyin arkadaşlar. Az bir şey bırakın. İğne oyasında biraz ucunda bırakılmıştı öyle. Aynısı gibi olsun diye. Evet. Şöyle hemen uçlarını da az bir şekilde yakalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifimiz çok hoş oldu. Motifimiz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar öyle zor görünebilir, zor değil. Hem kolay. Motiflerinizi yapıp hazırlayın. Bir iki günde de yazmanıza eklersiniz, takabilirsiniz veya çeyizinize saklayabilirsiniz. Evet, biz hemen alt tarafını yapalım. Sonra da ekleyelim. Hemen şöyle bakalım kaç tane tabat atlamışım. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. tabatın içindeyim. 7, 3 tane zincir çekmiştim. Şöyle 8, tekrardan 3 tane zincir ve 9. 9. içindeyim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çevirelim. Çevirdim şöyle. Arada bir tane bırakıp ikinciye. İkinciye girip kapattım. Çevirelim. Çevirdikten sonra şöyle halkanın içine tekrardan girelim. Zincirin içine girip kapattım. Burada 1, 2 tane zincir çektim. Tam ipimi aldım. Yaprak yapalım önce arkadaşlar. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir tepesine girip kapattım. Tekrardan tam ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir ve tepesine girip kapattım. 2 defa doladım üçüncüde. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir tepesine 1, 2, 3, dördüncüde 3 defa doladım. Girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir Tepesine girip kapattım. Tekrardan 5. de 3 defa dolayalım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım, yukarı çıktım. 1 2 3 4 5 6 7. 5. de tepesine, sonra da son yaptığımızı doldurup aşağı inelim arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 tane de sık iğnesi yaptıktan sonra şöyle birleştirelim. Tekrardan aşağıya girip kapattım. Burada 1 2 tane de sık iğnesi yaptım. Yanına 2 tane de sık iğnesi yaptık arkadaşlar. Sonra motifimizi ekleyeceğiz. Burada 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı yere girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Bir tane zincir ve motifimizi alalım. Motifimizi aldık arkadaşlar. Mavi olan yerden arkadaşlar şuraya ikisinin arasına şöyle alt tarafından tığımı geçirdim. Modelimi alt tarafından tığımı geçirelim. Şöyle yapalım. Ters tarafını çevirdim. Arasına giriyorum. İki mavi yaprağımın arasına girip oraya sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Tekrardan ipimizi şu tarafa alalım. Çevirelim ve şöyle zincirimiz vardı, trabzanımız vardı. Sapın arasına girip kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir. Tekrardan aşağıya girip kapattım. Girip kapattık. Kapattıktan sonra arkadaşlar burada az bir sapımızın şöyle zinciri kalmış. Onu da sık iğnesiyle dolduralım. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane de sık iğnesi yapalım. Evet, 5 tane de sık iğnesi yaptık. Tekrardan aynı tabatın içine de girelim. Ve kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 1, 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 9 tane tabatı atladıktan sonra tekrardan modelimizin alt tarafını kurup öyle devam ediyoruz arkadaşlar. Motiflerinizi yapın, bitirin. Daha sonra da yazmanızın kenarına eklersiniz. Bugünkü modelimiz Hemen şöyle gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş oldu arkadaşlar. Değişik oldu. Değişik model isteyen arkadaşlar varsa da hemen yapabilirsiniz. Yapmanızı da tavsiye ederim. Çıtı pıtı çok güzel oldu. İsterseniz renk renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine oyasında böyleydi. Ben böyle yaptım. Dediğim gibi orada beyazla mavi yapılmıştı. Ütüleyebilirsiniz rahatlıkla. Şöyle arka tarafından. Evet, hemen modelimizi şöyle bırakalım arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. Instagram sayfamda var elişi marifetlerim. Oradan da beni takip edip yakın fotoğraflarını çekip Instagram'da paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.